Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler Gayetül İhtisar Şafi fıkhında Kitab-ı Taharet ve Kitab-ı Salat'ı bitirmiş, Kitab-ı Zekat'a geçmiştik. İnşallah bu dersimizde de Kitab-ı Zekat'a başlayacağız. Ve Bismillah diyelim ve başlayalım. Kitab-ı Zekatı, zekat kitabı. Tecibu vaciptir. Ez zekatü, zekat vermek. Zekat vaciptir. Fi hamseti eşya'e, beş şeyde. Beş şeyde zekat vermek vaciptir. Ve hiye, o beş şey el mevaşi, yürüyenler. Yani yürüyen hayvanlar. Bize hangi hayvanlarda zekatın verilmesi gerektiğini biraz daha aşağıda e, inşallah açıklayacak. El mevaşi yürüyenler. Yani yürüyen hayvanlar. Vel esmanu paralar. Ve zuru'u ziraatler, yani ekilen şeyler. Ve thimaru bir de meyveler. Ve urudu ticareti bir de ticaret eşyalar. İşte bu beş şeylerde zekat vermek vaciptir. Yani vacip, yani şen manasında. Fa, vacip kardeşlerim Şafi ve Hanbeli mezheplerinde farz demektir. Yani ha farz demiş, ha vacip demiş. Bu ikisi aynı şey. Ha, sadece Hanefi'de vacip kavramı farklıdır. Ve emmel mevaşi yürüyenlere gelince, ve emme gelince mevaşi yürüyenlere gelince, fetecibu vaciptir. Ez zekatü zekat fi selâfeti ecnesin üç cinste. Ecnes üç, üç cins, üç cinsler. Üç cinslerde zekat vermek vaciptir. Ve minha onlardandır, yani o üç cinstendir. Ve ye o el iblu deve, vel bakaru inek, vel ganemu küçükbaş hayvanlar. Keçi, keçi ve koyun. Bu tür hayvanlara Arapçada ganem deniliyor. Ganem manası küçükbaş hayvan demek. Demek ki bu üç hayvan, bu üç hayvan yürüyen hayvanlar kategorisinde ve bu üç hayvanda da zekat vermek vaciptir. Bunları tek tek biraz daha ileriyen, biraz daha ileriki kısımda işleyecek. Yani hangisinde ne kadar vermek gerektiğini söyleyecek. Evet, ve nisabu pardon ve şeraitu vücubiha. Onun vaciplik şartları, yani bu yürüyen hayvanlarda zekat vermenin vaciplik şartları sittetü eşyaya altı şeydir. Diyelim sizin bu hayvanlarınız var. E hangi şartlar sizde bulunması gerekir ki sizin zekat vermeniz e, gereksin? Bunlar altı şarttır. El İslam, Müslüman olmak.
Kafir kimseye zekat vacip değil. Vel hürriyetü, hür olmak köleye vacip değil. Vel milkü tamu, tam mülk sahibi olmak. Yani o mülke tamamıyla sahip olmanız. Yani bir başkasının olmayacak. Tamamıyla sizin olacak. Ve nisabu, bir de nisap miktarına ulaşmış olacak. Nisap miktarı da bütün hayvanlarda farklıdır. Onu ise biraz daha ileriki kısımda işleyeceğiz inşallah. Vel havlu, bir de üzerinden tam bir senenin geçmesidir. Tam bir sene dolmuş olacak. Ve sevmu, bir de, bir de bu hayvanlar otlayan olacak. Otlayan hayvanlar, yani dışarıda, dağda, çayırda, bayırda otlanan hayvanlardan olacaktır. Evet. Ve emmel esmanu, paralara paralara gelince. Feşeyani, o paralar iki tanedir. Ez-zehebu altın, vel fiddatu gümüş. Altın ve gümüş iki tane paradır. Bunlarda da zekat vermek vaciptir. Bu arada kardeşlerim eskiden paralar ya altındı ya gümüştü. Günümüzde zaten kağıt paralar da var. E onlar da altın ve gümüş hesabına göre zekatı zaten çıkarılıyor. Ve şeraitu vücubihi, vacip olma şartları. Yani bu bir kişinin diyelim yanında belli bir altını veya gümüşü var. E bunun zekatını vermesi için vacip olan şartlar ve zek ve vücubi zekati, e, zekatın ve şeraitu vücubi, vaciplik şartları ez zekati, zekatın zekatın vaciplik şartları fiha onlarda, e, fiha onda, yani o o, o parada, yani o altın veya gümüşte zekatın vacip olma şartları hamsetü eşya, beş şeydir. El İslam'ı Müslüman olacak, vel hürriyeti hür olacak ve mülkü tamu tam mülk sahibi olacak. Yani o, o altının, o paranın hepsi bizzatı kendisinin olacak. Ve nisabı, bir de o altın veya pa, e, gümüş nisap miktarına ulaşmış olacak. O da ileride geleceği üzere. Vel havlu, bir de bir yılını doldurmuş olacak. Bir, bir seneyi tamamlamış olacak. Bu beş şart olduğunda kişiye altın veya gümüşünün zekatını vermesi de vacip olur. Ve emme zuru'u, ziraatlere gelince, yani ekilenlere gelince, fetecibu vaciptir. Ez zekatu, zekat vermek, fiha onda. Yani o ekilen şeylerde zekat vermek vaciptir. Bi selâseti şeraitle, üç şartla. Ekilen şeyler kardeşlerim, bundan kastı tarlaya ekilen şeylerdir. Yani buğday, arpa, bu, bu tür şeyler. Ha, meyveler ise ağaçların üzerinde olanlardır. Ekilen şeyler direkt e, toprak kısmına kendinizin ektiği şeylerdir. Ağaç olmaksızın. Yani buğday, pirinç vesaire, bunlar hep ziraat kısmına dahildir. İşte bu ziraatlerde Ee, zekat, zekatın vacip olma şartı ise bir felafeti şeraite, üç şartladır. Bakın ve fetecibu vacip oluyor ve emme zuru ziraatlere gelince fetecibu vacip olur. Ez zekatü zekat vermek fiha onda, yani o ziraatte bir selafeti şeraitte üç şartla. Üç şartla kişinin ziraat malından zekat vermesi şarttır. En yekün olması mimma o şeyden olması ki yezra'hu onu ekiyor, el ademiyyun Ademoğlu ekiyor. Yani insan, insanın ektiği şeyden olacak. Yani zaten yerinden çıkan bir şey değil. Sizin kendi, kendinizin ektiği şeyden olacak. Bu mesela e, arpa gibi, buğday gibi. Ve en yekün olması bir de kuten, gıdalanılan olması. Gıdalanabilen, yani yiyilebilen bir şey olması. Muddeheren, depolanılabilen bir şey olması. Mesela bizler mesela arpayı depolayabiliyoruz. Bir yıl boyunca, iki yıl boyunca vesaire. Ama mesela bazı e, şeyler vardır ki de, depolanamazlar. Hali hazırda tüketmek gerekir. Ve en yeküne bir de olması nisaben, nisap miktarına gelmiş olması. Ve huve o nisap hamsetu evsukin beş vesktir. Beş vesk kardeşler, yani beş yük. Beş yükte yaklaşık günümüz ölçüleriyle yedi yüz elli, yedi yüz elli litreye tekabül ediyor. yedi yüz elli kiloya. Ama bu yedi yüz elli kilo ki la kışre, kabuk olmayacak aleyha üzerinde. Üzerinde kabuk olmadan beş veske ulaşmış bir ziraat ürünü nisaba ulaşmış olur. İşte nisap miktarı budur. E, nisaba ulaşan bir üründe de bir, bir malda da zekat vermek vaciptir. Ve emme thimaru, meyvelere gelince fetecibu vaciptir zekatü zekat vermek. Fi şey yani iki şeyde zekat vermek vaciptir. Yani Şafii'nin kastettiği, Şafii mezhebinin kastettiği meyve iki şeydir. Minha ondandır, yani o meyvedendir. Semeratun nahli, hurma ağacı meyvesi. Semeratun meyve, nahli hurma ağacı. E, hurma ağacının me- meyvesi de hurmadır. Ve semeratun meyvesi kermi, üzüm ağacının. Üzüm ağacının Arapçası kerm. Üzüm ağacının Arapçası kerm. E, onun meyvesi ise direkten üzümdür. Yani burada hurma ve üzüm yazmamış. E, hurma ağacının ve üzüm ağacının meyvesi şeklinde ifade etmiş. Bizler de zaten burada anlıyoruz. Evet, bu iki üründe yani üzümde ve hurmada zekat vermek vaciptir. Ve şeraitu şartları vücubi zekatı, zekatın vacip olma şartı fiha onda, yani o meyvede zekatın vacip olma şartları erbaatu eşya, dört şeydir.
El İslamu Müslüman olmak, vel hürriyetü hür olmak, köle olmamak ve mülkü tammu tam mülk sahibi olmak, yani ona o mülke tamamıyla hakim olmak ve nisabu bir de o e, hurmanın veyahut o e, üzümün nisap miktarına ulaşmış olması. Bu nisap miktarlarını, bunlardan ne kadar zekatın verileceği birazdan gelecek inşallah. Ve emmel urudu ve emmel urudu ticareti, ticaret eşyalarına gelince ve emme urudu eşyaları ticareti ticaret eşyalarına gelince fetecibu vaciptir. Ez zekatu zekat vermek fiha onda, yani o ticaret eşyalarında bir şeraiti şartlarla mezkureti zikredilen fil esmeni paralarda zikredilen şartlarla bu ticaret eşyasında da zekat vermek vaciptir. Bir daha tekrardan yazmamış, demiş paralarda zikredilen şartlar. Tekrar paralara baktığınızda o şartları görebilirsiniz. Yine söylediğimiz gibi işte kişinin Müslüman olması, tam mülk sahibi olması, nisap miktarına ulaşmış olması, o ürününün nisap miktarına ulaşmış olması. Kardeşler, ticaret eşyaları altın veyahut gümüş üzerine kıyas edilerek zekatı çıkarılır. Yani o e, eşyalar de e, şey vurulur, değerlendirilir. Yani bu eşyanın kıymeti ne kadar kıymetlendirilir. O hesaba göre de altın hesabı üzerinden veyahut gümüş hesabı üzerinden zekatı verilir. Faslın bölüm kısmında kalalım. Bir sonraki dersimizde inşallah tek tek e, bir e, önce, e, bir önceki satırda hatırlarsanız e, yürüyen hayvanlardan bahsetmişti önceki satırlarda ve bunların üç tane olduğunu söylemişti. Deve, inek ve koyun, keçi. E, bu üç hayvanda tek tek nisap miktarını, ne kadar zekat verilmesi gerektiğini bir sonraki konumuzda işleyeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.